Sinan Sardoğan tutuklandı ama Arife Gökçe hala ortalarda yok. Dün arkadaşlarımız Sinan Sardoğan'ın evine ilk kez girdi. Hadi ona bakalım.
Arife Gökçe'ye ne oldu sorusu hala yanıtsız. İşte burası da Sinan Sardoğan'ın evi.
Ben yapmadım.
Bu kadına ne oldu hepimiz merak ediyoruz. Hiç biz böyle bir şey görmedik.
Ben yapmadım Müge Hanım, yapmadım.
Tamam,
Boşuna ağlama.
Bana öyle bir şey
Hiç boşuna ağlama.
Merak ediyoruz, evet. Bir an önce bulunmasını diliyoruz. Bir an önce bulunsun. Bekliyoruz.
Arife Gökçe nerede Sinan Bey?
Bilmiyorum.
Köylüler endişe içinde. 64 yaşında 12 torun sahibi Arife Gökçe, Tokat Almus'ta yaşadığı Ataköy'de sanki yer yarıldı içine girdi. Sırlarla dolu kaybın 22. gününde önce jandarma, ardından da atv Haber tutuklanan Sinan Sardoğan'ın evine girdi.
İşte burası da Sinan Sardoğan'ın evi, gözaltına alınmıştı. İşte istihbarat ekipleri de ekipler de evinin etrafında çalışmaya devam ediyor. 64 yaşındaki Arife Gökçe'nin nerede olduğu, nasıl götürüldüğü, nasıl kaçırıldığını aydınlatmak için ekipler de işte çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Gördünüz Sinan'ı.
Gördüm.
O gün.
Gördüm. Nereden geleyim Sinan dedim. Çalı etmeden dağdan geleyim dedi bak.
Benim anam yarısı kim yaptıysa Allah belasını versin. Anama kavuştursun.
İnşallah sağ salim bulunu, bir an önce sağ salim bulunmasını isteyeyim.
Ben attım, atmadım değil, mesaj attım.
Ya bırak. Sinan
Attım, mesaj attım.
Arife Gökçe'ye ne oldu sorusu hala yanıtsız. Talihsiz kadın kaçırıldı. Kim ya da kimler onu kaçırdı? İşte jandarma istihbaratı bu sorunun yanıtı için köyde ev ev geziyor. İşte jandarmanın uğradığı evlerden biri de Sinan Sardoğan'ın evi. Evin içinde incelemelerde bulundu. Burası Sinan Sardoğan'ın oturma odası. Ekipler buraya geldiğinde sobanın içine bile baktı. Oradan numune aldı. Hemen karşı taraftaysa mutfak var. Ekipler yine burada sobayı açtı. Buzdolabının içine bakıldı. Hatta çamaşır makinesinde bile bir iz, bir ipucu arandı. Arife Gökçe'ye ne oldu kimse bilmiyor.
Yok.
Kimse de suçlanmıyor. Bunu Yetkililer ortaya çıkartacak zaten.
Yok. İnşallah.
Jandarma size de geldi. Ne sordu size?
Sinan'ı siz görmüşsünüz dedi. Gördünüz mü dedi. Gördüm dedim. Nerede dedi. Orada suyun yanına elettiler. Gösterdim ben de. Ha bu yukarıki suyun yanında sordum.
Sinan'la ilgili sordu.
He, başka bir şey sormadı bana.
Şimdi televizyonda Sinan Sardoğan'ı izliyorsunuz. Siz onun köylüsüsünüz. Şimdi sürekli ifade değiştiriyor. Bir söylediğini kabul etmiyor.
Bu anlatılanı söylemedin mi zaten?
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Geldi arabaya attı demedin mi?
Hayır.
Dedin.
Demedim.
Sen dedin Sinan, Sen dedin.
Hayır.
Televizyondaki Sinan Sardoğan'la Bu köydeki Sinan Sardoğan aynı mı?
Aynı. Burada da aynı. Bir söyledi, bir söylediğini tutmaz yani.
Arife Gökçe'nin ortadan sır şekilde kaybolduğu gün evinin etrafında Sinan Sardoğan görülmüştü. Öyle ki çalı toplamaya gittiğini, ardından buraya evine döndüğünü, evinde çay demlediğini, menemen yaptığını söylemişti. İşte o masada bu şekilde burada duruyor. Ekipler burada inceleme yaptıktan sonra buradaki önemli belgeler de ortaya çıktı. Burada yine Sinan Sardoğan'a ait bir belge var. 6 ay hapis cezası aldı. O belgede işte burada 27.09.2022 tarihinde koşullu salıvermeyle de serbest kaldığını işte bu belgeden görüyoruz.
Arife Gökçe'nin izini sürmek için Ankara'dan Tokat'a gelen özel bir ekip kuruldu. Jandarma, sivil ekipler de talihsiz kadının peşinde.
64 yaşındaki Arife Gökçe'nin gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasının üzerinden 3 hafta geçti. İşte jandarma köyde çalışmasına devam ediyor. Bugün onların ikinci adresi Arife Gökçe'nin evi oldu. Ekipler içeride aileyle görüşüyor ve bir iz sürüyor.
Talebim gelinimizin bir an evvel çıkmasını istiyor. Sağ salim ölüsü ise de dirisi ise de.